Sacramento'da gece kaldığımız, yorgun argın geldiğimiz otel odasındayım. Sabah oldu. Saat 8.30, 9'a kadar kahvaltı varmış. Şimdi kahvaltıya gideceğim. Ondan sonra da şehir merkezine gideceğiz. Eğer şehir merkezinde planladıklarımızı bitirirsek bu gece bu şehirden ayrılacağız. Başka bir şehre gideceğiz. Yani normalde bu otelden bugün çıkacağım. Bir gecelik almıştık zaten odayı. Şimdi kahvaltıya gidelim bakalım neler varmış. Burası otelin koridoru. Bizim kahvaltı bu taraftaydı herhalde. Biraz labirent gibi. Unuttum vallahi. Nevrim şaştı. Dün gece saat 9 gibi miydi geldik buraya. Yattık uyuduk derken ben gece yine 1'de uyudum. İşte 9'da kalktık. Yine iyi uyuduk ya 8 saat. 8.30'da kalktım. 7,5 saat uyumuşuz normal. Otelin lobisi böyle. Kahvaltıda da çok bir şey yok. İşte böyle waffle var. Burada mısır gevrekleri var. Portakal var. Ekmek var. Bir de yoğurt var. Çok bir şey yok yani. O yüzden biz evden getirdiklerimizi alıp onlarla takılacağız. Zaten hemen dışarısı şurası. Küçük bir otel. Pahalı ama şu ana kadar kaldıklarımızın en pahalılarından biri. 110 dolar mı ne günlüğü? Gereksiz pahalı. Kaliforniya işte. Şurada da kahve meyve suyu varmış. Kahve alacağım. Allah'tan kahve var yani. Kendime kahve aldım. Deniz'e de. You want apple juice or orange juice? Which one? Apple juice. Okay. Apple juice Deniz'e. That's enough. This is for you. Enjoy it. Otelin içerisinde böyle içecek makinesi var. Bir de böyle atıştırmalık isterseniz bunlardan alabilirsiniz. Fiyatı 1 dolar. Şu içeceklerin de 1.25. Burada buz makinesi var. Buz isterseniz bedava. İstediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Şimdi otelden çıkıyoruz. Dışarıya doğru gidiyorum. Hava bugün bulutlu ama sıcaklık harika. Yani böyle 70-75 derece civarında. Çok güzel. Mükemmel havası var ya bu Kaliforniya'nın, zaten daha önce de hep söylüyorlardı. Yani Amerika'daki en ideal iklim burada. Yani işte burada hava sıcaklığı genelde 65, 70, 75 o civarlarda. Yazla kış arasında çok fazla bir sıcaklık farkı yok. Bazı yerlerde 80, 90, 100 de oluyor nadiren. İşte o yüzden de orman yangınları falan oluyor. Ama genelde iklim şartları çok güzel. Fazla yağmur yağmıyor, çok kar yağmıyor. Yani genelde hava güneşli. O yüzden de biraz su sorunu var Kaliforniya'nın. Ama işte en güzel iklim burada. O yüzden de zaten Hollywood sektörü, film sektörü hep burada. Yani iklim şartlarının iyi olması nedeniyle. Eskiden New York'talarmış. New York'tan buraya gelmişler. Çünkü New York, New Jersey bölgesinde iklim şartları kötü. O yüzden buraya gelmek istemişler.
Otelden çıkıyoruz. Şimdi Sacramento şehir merkezine gideceğiz. Zaten buradan 10 dakika. Sacramento sokaklarında gezmeye başladık arabayla. Yol durdu, tramvayın geçişini bekliyoruz şu anda. Aynı tren barikatları gibi yolu böyle kapatıyorlar. Şimdi yavaştan daha merkezi yerlere doğru gidiyoruz. Hava sıcaklığı 85 derece. Sabah 70 dereceydi. Şu anda saat 12'yi 20 geçiyor.
In 800 feet, turn right onto 4th Street.
Sokaklar çok güzel, yemyeşil. Her taraf ağaç, sağlı sollu. Daha henüz şehrin o cıvıl cıvıl olan bölümüne gelmedik. Yani şehrin tam göbeğine gelmedik henüz, downtown'a. Oraya doğru gidiyoruz. Çok büyük bir şehir değil.
Turn right onto 4th Street.
Hemen şuradan sağa yapalım ve şehir merkezine doğru gidelim. Buralar biraz daha kenar mahalleler. Ama yine de şehre çok yakın.
In 1,000 feet, turn left onto Capitol Mall.
Evet, isterseniz Sacramento hakkında biraz Wikipedia bilgisi edinelim. Sacramento aslında çok büyük bir şehir değil. Nüfusu yaklaşık 525 bin kişi. Tabii şehir merkezinin nüfusu bu kadar. Etrafındaki yerleşimleriyle düşünüldüğünde 2 milyona kadar çıkabiliyor bu sayı. Ama Kaliforniya'nın en hızlı ilerleyen, en hızlı gelişen şehri. Bunun neden olduğunu daha sonra açıklayacağım. Ama öncesinde şöyle biraz bir tarihine bakalım isterseniz Sacramento'nun. Amerika'nın birçok şehrinde olduğu gibi bu şehre de ilk yerleşenler Amerikan Kızılderilileri. Sanki Kızılderili dendiği zaman tek bir devlet, tek bir ırkmış gibi düşünülüyor, tek bir toplulukmuş gibi düşünülüyor. Ama aslında onun içerisinde farklı farklı kabileler var. Sacramento'ya da yerleşen bu Kızılderililerin belli başlı kabileleri. Yaklaşık 4-5 farklı kabile burada yaşamış. 1800'lü yılların başında İspanyol kaşifler burayı keşfediyor ve buraya yerleşiyorlar. American Indians olarak geçiyor Kızılderililer literatürde. Onların elinden yavaş yavaş buraları almaya başlıyorlar. Kontrolü ele geçiriyorlar. Yaklaşık 30-40 sene sonra da Meksikalılar geliyor. Yani 1840'lı yıllarda Sacramento'nun resmiyet kazanması, yani bir şehir olarak resmi olarak ilan edilmesi 1850. Yani çok eski bir şehir değil. Ha, bu arada İspanyollar burayı ele geçirdiğinde altını keşfediyorlar. Buradaki altını, o Gold Rush dedikleri var ya, hani Amerika'da o 1800'lü yıllarda meşhur altına hücum dönemlerinde çok fazla göçmen geliyor buraya altın aramak için ve o dönemlerde şehir bayağı bir kalabalıklaşıyor. Bu arada Deniz yan tarafımda çizgi film seyrediyor. Ben de buradan size bazı şeyler anlatmaya çalışıyorum. Çizgi filmin sesi gelebilir, kusura bakmayın. Neyse, devam edelim isterseniz Sacramento ile ilgili bilgilere. Sacramento, Kaliforniya eyaletinin kuzey doğusunda yer alıyor. Zaten Sacramento'nun kuzeyinde en büyük şehir Seattle. O da zaten Kaliforniya eyaleti içerisinde değil. Yani Kaliforniya içerisinde Sacramento'nun kuzeyinde daha büyük bir şehir yok. Denize olan uzaklığı yaklaşık 150 kilometre ama denizden yüksekliği, yani rakım bu şehirde sadece 8 metre. İnanılmaz yani, 150 kilometre uzaklıkta olan bir şehrin Rakımı sadece 8 metre. Ben de inanamamıştım ama Wikipedia'da gerçekten öyle yazıyor. Evet, Kaliforniya dediğim gibi çok hızlı ilerleyen, büyüyen bir şehir. Bunun nedeni birincisi eğitim. Burada çok fazla sayıda kaliteli okul mevcut. İkinci nedeni sağlık sektörü çok gelişmiş, çok büyük hastaneler, ileri derecede sağlık hizmeti veren birçok kuruluş var. Ve bunlar şehrin gelişmesinde çok büyük bir rol oynuyor. Bir de tabii ki Kaliforniya'nın başkenti olması dolayısıyla sahip olduğu politik güç. Çünkü Kaliforniya eyalet binalarının birçoğu burada. Kaliforniya zaten alan olarak İtalya'dan daha büyük bir eyalet ve yaklaşık 40 milyon insanın yaşadığı bir yer. Yani sahip olabileceği politik gücü artık siz hesaplayın. Yani aslında paranın merkezi Kaliforniya olarak paranın toplandığı, en azından vergilerin toplandığı yer, öyle söyleyeyim. Videonun ilerleyen kısımlarında çok güzel bölümler var. Hadi bakalım, devam ediyoruz.
Street toward K Street.
Şu anda Old Town'dayız. Yani eski Sacramento'nun olduğu yer.
In 600 feet, turn right onto J Street.
Yerler zaten Arnavut kaldırımı, Arnavut taşı. Böyle geziyoruz. Acayip sallıyor ya. Çok yavaş gidiyorum ama çok acayip sallıyor yani. Bildiğiniz tırtıklı yol gibi. Neyse, bizim için de daha iyi, daha iyi görürüz etrafı. Yani böyle devam edelim bakalım. Sarı sarı bayraklar var. Sacramento'nun rengi sarı mıdır? Artık köprü de sarıydı.
Turn right onto J.
Herhalde sarıyla ilgili bir yatkınlıkları var. Sarı rengini seviyorlar. Güneşin rengi.
Solunda da tren rayları var bak.
Railroad Museum var zaten burada. Tren istasyonu belki buradadır. Olmadı şuradan şöyle bir sol yapıp geri gelelim.
Sol yapabiliyor musun?
No outlet. Outlet yok. Geri geleceğiz.
Girmiyor buraya.
Ya tamam, şöyle gidip geri geleceğiz. Şöyle görelim yani. Karşıya geçebilir miyiz ki?
Hayır geçme ya. Yaya yol orası. Sen de ha. Uğur deyip öldürüyorsun.
Ne var yani? Görüyoruz.
Steamship, Steam şeyleri.
Evet, buradan soldan mı devam edelim, düz mü gidelim?
Düz gideceksin. Solda bir şey yok ki. Giremezsin zaten.
Ha, sola giremiyoruz zaten, evet, kapalı. Düz devam ediyoruz. Şimdi tekrardan artık şehir merkezine doğru gidelim. Old Town'u da görmüş olduk.
Turn left onto 2nd Street, then turn right onto I Street.
Belki geliriz sonra. Herhalde akşam daha renkli olur burası. Evet, Visitor Center.
Bak orada kovboy heykeli var sağ taraf.
Ha, onu köprüden geçerken gördüydüm.
Kovboy mu? Yok. Şey heykeli. Süvarilerin heykeli. Hep kovboy heykeli mi olacak? Bir de süvari olsun. Kılıçlı mılıçlı. Zaten kimler savaşıyormuş ya eskiden? Süvariler, o İngiliz birlikleri, işte Hollanda birlikleri falan, Fransız birlikleri.
Turn right onto I Street, then turn right onto 3rd Street.
Onlara süvari deniyor, o düzenli orduya. İşte kovboylar emir altında takılmıyor yani, kendi kafalarına buyruklar. Bir de çeteler var. Şey çeteleri, soyguncu çeteleri, ne bileyim. İşte Daltonlar gibi, Red Kit, Daltonlar çizgi filmden <laughs> hatırlarsınız. Ondan sonra bir de Kızılderililer tabii, onlar yerli. Onlar düzenli tabii o kovboylara göre.
Turn right onto 3rd Street, then use the left lane to turn left onto G Street.
Yani benim bildiğim bu şekilde 4 farklı güç çatışması yaşanıyormuş devamlı. Sonradan tabii düzenli ordu şehir sistemine girilince bunların hepsi bitmiş. Ya işte.
Use the left lane to turn left onto J Street.
Düşünsenize ya, Vahşi Batı. Burası da Vahşi Batı'ymış. Kaliforniya, Vahşi Batı. Yani Texas bile bu kadar vahşi değilmiş. Texas'ta zaten Meksikalılar varmış önceden. Sonra Amerika ile savaş yapıp o toprakları kaybediyorlar. Zaten Kaliforniya da herhalde savaşarak alınmış Meksikalılardan ya da parayla mı alınmış acaba? Bakmak lazım. Yalnız şunu biliyorum ki Meksikalılar savaşla Türkiye topraklarının 2 katından daha fazla bir alanı kaybetmişler. Amerikalılara bırakmak zorunda kalmışlar. Tabii o zamanlar Amerikalılar belki kavramı yoktu. State olarak vardı işte. Kaliforniya eyaleti, işte o zamanki devleti yani buradaki yerel yönetim. Evet, şimdi tekrardan şehir merkezine gidiyoruz. Şehir merkezinde takılacağız.
Ne kadar kaldı ki?
Turn left onto 5th Street destination.
Ne kadar kaldı? Buradan aşağı ineceğiz, bitecek ya.
İyi o zaman bit.
10-15 dakikaya biter herhalde.
10 dakikaya bitir.
10 dakikaya biter zannedersem ya. Şuradan aşağı ineceğiz, sonra bir aşağı inip en sonda bitireceğiz.
Biter mi? Arabaları konuşsana da onlar diyor.
Head north on 5th Street toward Amtrak Station, H Street, then turn right onto H Street.
Valla ne diyor lan, bir şey yazıyor ama. Only bus mı yazıyordu, bir şey yazıyordu, neyse. Ne yazıyorsa.
Turn right onto H Street.
Buradan tramvay geçiyor. Şehrin birçok bölümüne tramvay yolu var.
3/4 of a mile.
Tramvay olan şehirleri ben çok seviyorum ya. Böyle bineceksin tramvayına, usul usul gideceksin. Trafik derdi yok, bir şey yok. Evet, devam.
No.
Keep clear. Keep clear. Oradan tramvay döndüğü için keep clear demişler. Tramvay ve ağaç. Bir şehrin vazgeçilmezleri bence. Lan buradan aşağı ineceğiz, bitecek herhalde 5 dakika falan. 5-6 dakika.
İyi tamam. 5 dakikada da arabayı
That's so
İşte böyle bu şehir gayet sakin, cool, ne bileyim rahat bir şehir ya. Ne tenha, ne kalabalık, ne soğuk, ne sıcak. Ne bileyim gayet yaşanılası bir şehir. İş imkanları nasıldır bilmiyorum. Ama işte çok kalabalık olmayan bir şehir. Evsizlere bak ya, resmen eşyalarını depolamışlar oraya.
Bir şey de demiyorlar herhalde. Toplamıyorlar o eşya.
Kaldırımları aslında işgal ediyor onlar. Bilmiyorum, bir şey demiyorlar. Diyemiyorlar ki hangi birine diyecekler. Ne diyecekler yani? Git uzaya mı diyecek, uzaya mı çık diyecekler. Onu çekecekler yani o şeyi. Ama bence her yere çadır kurmalarına izin vermiyorlardır zannetmiyorum ya. Yani gidip de şimdi Capitol Building'in bahçesine çadır kurdurmazlar yani. Ya da ön tarafına, kaldırımına. Onlara bence yer gösteriyorlardır. Diyorlardır ki siz şuralara, şuralara, şuralara gidebilirsiniz diyorlardır. Öbür tarafları kısıtlıyorlardır. Saat 1'i 20 geçiyor. Hava sıcaklığı 86 derece.
Annem ne yapıyorsun? Kızım öyle yapılmaz.
Birazdan arabadan inip şehirde gezeceğiz.
Öyle yapılmaz.
Aslında var ya, bir kanal daha açayım ben.
Ha.
Arabanın içinden çektiklerimi koyayım ona sadece.
<laughs> Baban kanallara doy.
Çünkü öbür türlü çok karışacak.
İyi öyle yap o zaman. Niye öyle yapmıyorsun bunca zaman?
Ha. İşte şimdi aklıma geldi.
Continue straight to stay on J Street.
Senden hiç fikir çıkmıyor ki. Hep ben yapıyorum fikirleri.
Of. Ben böyle şey sevmiyorum ya. Çok uğraştırıyor insanı. Bana göre değil.
In 1,000.
Çetrefilli. Yani
Ya ne alakası var ya? Ben sevmiyorum böyle uğraşmayı.
İşte sen uğraşmayı sevmiyorsun, onu diyorum. Birileri devamlı bana emir versin, ben onu yapayım.
Ben bu şeylerle uğraşmayı sevmiyorum.
Bir iş olsun. Bir iş olsun, ben onu yapayım, bitsin gitsin. Bana ne diyorsun ya? Ne uğraşacağım diyorsun.
Öf.
Ben maaşlı adamım ben. Alırım maaşımı.
Ne yapacağım? Ben şey miyim?
Salla başını al maaşını diyorsun yani. Yeter.
Salla başını al maaşını bir mesleğim mi var benim?
Nasıl yani, anlamadım.
Sabahtan akşama kadar oturup aynı şeyleri yapılan bir mesleğim mi var benim?
Ya işte salla başını al maaşından kastım o değil. Bana verilen görevi yapayım bitsin, tamam. Benimle ilgili herhangi bir yaratıcılık ya da benimle ilgili herhangi ekstra bir şey beklemesinler. Bana söylesinler, ben onu yapayım. Yani senin şeyin o, felsefen o.
Bak şuradaki Subway'de şey yazıyor. We accept EBT and food stamp diyor.
EBT ne ki?
Onu bilmiyorum. Food stamp kabul ediyormuş işte.
Ha işte bir de Amerika'da food stamp denilen bir şey var.
Veriyorlar.
Türkiye'de de var gerçi herhalde ya. Suriyelilere falan veriyorlar.
Ha, kart veriyorlar bize.
İşte şey, gıda alışveriş kartı gibi, yiyecek kartı. Yani onunla gidiyorsunuz Subway'den işte sandviç alıyorsunuz falan filan.
You have arrived. Head east on J Street toward 22nd Street.
O tarz şeyler.
You will arrive at your destination.
EBT ne bilmiyorum ama food stamp o. Yani food stamp sadece gıda alışverişi yapabileceğiniz eyaletin ya da işte oradaki işte yerel yönetimlerin ya da oradaki herhangi bir organizasyonun dağıttığı, ihtiyaç sahiplerine dağıttığı yardım, yemek yardımı. Yani yemek vermiyor, sadece onun maddi karşılığını veriyor ama para değil, kupon. Neyse siz anlamışsınızdır artık, çok fazla da açıklamaya gerek yok. Şu aşağıya ineceğiz ve gezimizi bitireceğiz.
Head east on J Street toward 27th Street.
Başka bir kadın sesi seçemiyor muyuz ya? Sıkıldım bu kadından.
In a quarter mile, turn right.
Ay. Tamam hadi bak, şanslısın, bitirdim bak. Tam 25 geçe bitirdim.
Ay hadi bitir.
Aha, burada bir evsiz daha. Ya evsizlik bir felsefe belki de ya. Bilmiyorum. Yaşamak lazım onu.
Kadın diyordu ya tren süren. Style of living mi diyordu? Lifestyle mı diyordu?
Ya kamyonculuk tabii öyle canım. Kamyonculuk zaten başlı başına bir felsefe. Denizcilik de öyle. Başlı başına bir felsefe. Farklı bir hayat tarzı.
Ha.
Alışılmışlığın dışına çıkıyorsunuz. Yani normal aile hayatı değil. Farklı bir felsefe.
Turn right, then you will arrive at your destination.
Hatırlıyorum bu Hidayet vardı ya, hani Türk YouTuber mı ne, bir tane uzun boylu çocuk vardı ya. O bir ara gelmişti, bu güya evsizlerin ne hissettiğini anlamaya çalışıyormuş da işte Kaliforniya'da bir tane evsiz Türk varmış, onunla beraber birkaç gece takıldılar.
Ha.
Hatta onun videosunu seyretmiştim biraz. Sonucunda neye vardı onu bilmiyorum ama denenebilir birkaç gece. Ya evsizlik bilmiyorum ya, tehlikeli biraz. Yani başınıza ne geleceğini bilemezsiniz. En az iki kişi olmanız lazım bence. Yani bir arkadaşınızın daha olması lazım yanınızda. Bazı insanlar sizi tek başınıza savunmasız gördüğü anda içgüdüsel olarak size saldırma isteği duyuyorlar bence. Bence değil, öyle yani. Yani bir içgüdü. Sizdeki şeyleri ele geçirmeye çalışıyorlar. Para, ne bileyim işte üstünüzde değerli bir şey varsa.
Aa bak Target'e mi geldik?
You've arrived.
Hı?
Yok.
Ne yok?
Sir.
Sümük yok, evet, temizledik hepsini. Hadi kamerayı çıkar. Kızını al git hemen.
Saat 28 geçiyor.
Ne yapacağız?
Kaliforniya'da geziyoruz denizle. Hey!
Burası market.
Burası market. Markete geldik. Safeway marketi.
Safety market.
Safeway marketi Kaliforniya'da.
They şeyi bakacağız.
O Halloween şeylere bakacağız, evet. Let's go check it out.
Okay.
Alright. It's so funny. Beautiful day. We are number one. We are number one.
You're number one.
We are number two.
I'm number two, you're number one.
Yeah, I'm number one. You are number two?
Yeah.
Okay. <laughs> Arkadan el sallıyorlar.
Daddy, look, there's a Starbucks sign.
You wanna go to Starbucks?
No, I want to see some Halloween decorations.
Alright, let's go.
We have the Halloween.
Yeah, where's Halloween? Seni ben yiyeyim. Seni ben yiyeyim.
Look at this.
Yiyeyim ben seni yiyeyim.
Eddie, there's the Oreo here. It's dead. That's the this one.
Oreo, you want Oreo?
Yeah.
Alright. Burada Oreo varmış, Oreo alacağız. Where's Oreo?
I don't know.
Let's check it out. It's not here.
Yeah, this is not.
You wanna get down?
Yeah.
Okay. Alright. Aferin Deniz'e.
That was the balloons.
It's Halloween balloons.
Yeah.
Halloween decorations. Ghost, pumpkin ghost. <laughs> Burada da çiçekler, balonlar. Let's go Halloween stuff. Oh my God, it's Halloween stuff here. Oh, what's this? So much Halloween stuff, decorations.
<laughs>
This is a witch? No, this is a witch.
Yeah.
This is a witch. This is a ghost.
No, this is a witch.
This is a witch too. This is a zombie. This is a pumpkin.
This is Mama Meda.
Ah yeah, Mama what?
Mama Meda.
Mama Meda.
We put
Evet. Bu Disney'in çizgi filminde vardı. Şey, hayaletli bu neydi ismi ya? Coco. Coco çizgi filminde. Oradaki kadın.
Mama Meda, Mama, Mama Meda, Mama.
Teyze. <laughs> Şeyin annesi. Neydi o? What's the name of the boy?
He's not a boy, he's a girl.
No, no. In Coco, what's the name of the boy? What? Julio?
No.
Miguel. Miguel. Yeah, Miguel'in teyzesi miydi bu? Yok, nenesi.
Nenes.
Evet, grandma.
Look! That's it!
What's this? Dante?
Yeah.
Which one?
This one.
This one?
No, that's a mommy.
This one? That's a mommy, yeah.
Yeah.
Oh, this one also in Coco. This one, bu da herhalde Coco çizgi filminde.
It's amazing.
What's his name?
His name is Muse. Look.
Felipe. Uncle Felipe herhalde. Let's check this side.
Okay. Look, I see it. Look at the dog.
Oh, look at this doll. What's her name?
His name is
I don't know. We'll see.
no. Rainbow pumpkin, rainbow pumpkin.
Rainbow pumpkin. Yes, rainbow pumpkin.
Rainbow pumpkin.
And
That's Nika.
this Miguel?
Yeah, he's opening a pumpkin on his hand.
Let me check it out. No, it's not Miguel.
Huh? Nanny, look, a scary pumpkin. Look, here's a face and there's eyes, there's teeth.
It's a scary. Yeah, there's teeth, there's eyes. Eye holes. And it's not eye.
That's This side.
This is ghost. Cardboard ghost.
Daddy, Daddy,
What's this?
this is Mommy Pumpkin, Mommy Pumpkin, green eye boo.
Mommy pumpkin. Yani hem pumpkin hem de mummy. Mumya.
Well, the rabbit.
Şu 40 dolarmış ya. Çok pahalı.
Oh.
40 dolar. Bu ne kadar? Yuh. 90 dolar. Işık mışık var ama çok pahalı yani. 90 dolar vermem kesinlikle. This is a witch ghost.
A ghost. Which ghost?
Witch ghost.
Look, you see?
Bu ne kadarmış?
These are witch ghosts.
Buna bakalım bakalım.
They're ghosts.
50 dolar. Çok pahalı.
They're going to, they stick together.
Aşırı pahalı.
And sad and happy, happy.
These three ghosts. They stick together.
They
$27. Şu ne kadarmış ya?
look at the red rainbow pumpkin.
25 dolar.
That's
Bu porselen gibi bir şey. Bir cam malzeme sanki porselen gibi. Ama öyle dayanıklı bir şeye benzemiyor. How much is this one?
$20.
20 da oh, 70 dolarmış şu cadı.
That's
Şöyle. Yani güzel de bence çok pahalı. Bu da metalimsi bir şey.
all plastic.
Evet, metalimsi bir şey. It's not plastic, it's a metal.
No, it's the plastic.
Deniz, do you see the skeleton?
Yes, skeleton dog.
Is this a skeleton dog?
Yeah, this is skeleton dog.
Bu da 130 dolarmış. 97,5'a düşmüş.
Can you take your hour? Can you take your hour?
Elektrikli herhalde bu da, evet. Gözleri şurada lambalı.
This is a white pumpkin.
White pumpkin, please leave it there.
Okay.
Pumpkinler 4 dolar. Şunlar 3 dolar.
That is what?
Şunlar da 3 dolarmış. Çirkin pumpkinler.
You got Halloween.
Yarım saattir Oreo arıyoruz, bulamadık ya.
1, 2, 1, 2, 3, with the I don't know.
Oreo. Where is Oreo? Çok fazla kek var ama Oreo...
1, 2, 3, with the mom.
Ha, burada olabilir mi? Burada olabilir mi? Yok. Burada da değil.
Or the
Let's go find some Oreo.
8, 9,
Marketin içinde Starbucks da var. Oh, what is this one?
that's a spider.
Oh my God, that's a giant spider.
Yeah, there's even have a lot of legs.
Oh my God.
And that's so furry.
Oh, tüylere bak ya.
There's even three.
It's so hairy. Oh my God.
Yeah.
How many eyes?
1, 2, 3, 4, 5.
No, it is like 8 eyes.
Yeah, there's 8 eyes.
Oh my God, there are 8 eyes over there.
Yeah.
How many legs?
Oh, 1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 legs.
9. That's it.
Oh, that's too much. It's so scary.
Yeah.
Let's go find Oreo.
Okay.
Where is Oreo?
Let's sing the Halloween song.
Burada da değil. Okay, let's sing Halloween song.
Daddy, let's sing a Halloween song.
Okay, you sing a song and I'll listen.
Okay, you Think of zombie I see the mommy.
Okay. Ha, burası krakerler bölümü, belki buradadır.
I like that too.
Aa, burada bulduk. Oreo.
But I right.
It's here. Oreo is here. Which one you want? You want big one or small one?
Me, small.
Small? Okay.
Yeah.
You like Oreo'ların çok çeşitleri var. Bakın şöyle göstereyim. Nanelisi var burada. Naneli krema. Orijinalleri zaten beyaz oluyor. Bu beyaz bisküvili olan peanut butter pie.
Small. I like small.
Yani hem çikolata hem peanut butter varmış.
I like one.
Şu böyle birthday cake sprinkle var içinde. Dondurmalara koyuyorlar ya. Onlardan. Oreo Amerika'nın national bisküvisi olabilir ya. Yani gerçekten o derece seviliyor.
I like this one, this one, this one.
O derece.
I like small one.
Aa, bak burada gluten free varmış.
I like this one.
Double stuff.
I like
Yani iki kat krema. Şurada bir de miniler var. Mini Oreo.
one.
Cake Stars. Herhalde bu da kekli olan.
That.
Dışı yumuşak kekli. Şunlar sert bisküvili.
Yumuşak, yumuşak. Papa,
Ben naneliyle seviyorum. Ama tabii klasik her zaman güzeldir.
Daddy, I wanna go.
Which one you want? Let me see.
This one.
Deniz bundan aldı. Bunlar ince bisküvili olan. Bu da güzel oluyor. Çıtır çıtır. Tamam, bunu alalım o zaman. Okay. I can eat this one too.
Yeah, I can eat it too.
Alright. Oh my God. There's a skeleton over there.
Yeah, there's a Jack Skeleton.
And ghost dog and pumpkin.
And there's a pumpkin nose.
Oh my God. There's a giant pumpkin over there.
But
And ghost. Three ghosts.
I see a goes up, pink.
Giant pumpkin.
Mother, big pumpkin, giant.
Oh my God.
There's a green eye.
Yeah.
Look, I just saw that.
<laughs> Şimdi sıramızı bekliyoruz. Şuradaki kasalardan alışverişimizi alacağız.
That's so scary. There's Halloween. That's what you know guys.
Şu Oreo'muzu. Ha, şu kasa boş. Hadi gidelim.
Let's go.
Let's buy this one.
If you have your club card, please scan it now.
No, we don't have any shop card.
Scan item
Here.
Alright.
9.
5 dolarmış. Vergiyle beraber kaç yapacak bilmiyorum.
If you have your club card, please scan it now.
No, we don't have it.
Look, I see something.
Kupon falan verdiler. Normalde 5 dolar da.
Daddy, I see some Halloween things here.
Bir de burada poşetlere de herhalde para alıyorlar. Ama biz poşet almayacağız.
Yeah.
Sadece Oreo'muzu alacağız. Okay, you get it.
I got it. Yeah.
We are number one.
Yeah, I'm two. You are number one. I'm two.
<laughs> You are two?
Yeah.
Company. Alright.
Oh.
Company. Aferin kızıma.
Got Oreo.
We are number one.
We got the Oreo. We got the Oreo. We will go in the car. Let's go.
Yes. Let's go to car.
I have a watermelon dress.
What?
I have a watermelon dress.
You want watermelon dress?
Yeah.
Where's watermelon dress?
There's something in my body.
It's in the suitcase.
Şuralarda gezelim mi seninle?
Evet.
Hadi şuralarda gezelim biraz. Let's go see this side and other side.
Okay.
Alright.
There's a world of cards.
Let's eat the biscuit. Let's eat the Oreo.
Look, I eat the I
Oreo bisküvit denmez. Yani saygısızlık olur bence. Oreo Oreo'dur kardeşim.
look, I see a skeleton.
Where is the skeleton?
Here, there, on the ground.
Where?
Here, there.
Where? Where?
That's here, here.
<laughs> Oh my God. Bana bu skeleton'ı gösteriyor. Oh my God. Yeah, that's a skeleton.
Yeah.
Who painted it?
Maybe somebody.
Somebody, yeah.
They paint black.
Neyse, gidelim. Ne yapalım? Oreo'muzu açtık. İşte böyle incecik. İçinde güzel kreması var. Hani böyle bold taste deriz ya.
What's that?
Böyle koyu kıvamlı. Tadı böyle güçlü.
I love it all again.
You dropped it again?
Yeah.
Okay, don't worry. It's for ants, okay? Don't eat it.
Okay.
Just eat new one. Alright. Get the new one, please.
I can not gonna spin here.
Ben de bir tane daha götüreyim.
I'm so smart. That you have spin that.
Okay.
That you stop this the chocolate.
You wanna eat it? Deniz böyle kremasını yiyor, bisküvisini atıyor. Şöyle karıncalara vereceğiz.
I chop one. I stop him. I chop one.
You dropped another one?
Yeah.
Oh my God, what happened? You crushed it.
I don't eat it.
Ants is gonna eat it. Yeah, ants are gonna eat it, but don't crush it.
Okay.
Alright?